Yedi kapılı Tebai şehrini kuran kim? Kitaplar yalnız kralların adını yazıyor. Yoksa krallar mı taşıdı kayaları? Bir de Babil varmış boyuna yıkılan. Kim kurmuş Babil'i her seferinde? Altın şehir limanın hangi evinde otururmuş acaba yapı işçileri? Nereye gittiler dersin Çin Seddi'nin gittiği gece duvarcılar? Yüce Roma'da zafer anıtı ne kadar çok. Kimlerdir acaba bu anıtları diken? Sezar kimleri yendi de kazandı bu zaferleri? Dillere destan olmuş koca Bizans'ta yok muydu saraylardan başka oturacak yer? Atlantis'te, o masallar diyarında bile boğulurken insanlar uluyan denizde bir gece yarısı bağırıp imdat istemişler kölelerinden. Genç İskender Hindistan'ı zapt etti. Bir başına mı? Sezar Galyalıları yendi. E bir aşçı olsun yok muydu yanında? İspanyalı Filip ağlamış derler batınca tekmil filosu. Ondan başkası ağlamadı mı acaba? Kitapların her sayfasında bir zafer ama pişiren kim zafer aşını? Her on yılda bir büyük adam, ödeyen kim faturayı? İşte bir sürü olay sana ve bir sürü soru.